Ya birini bu kadar severken, ya köpekler gibi severken o nasıl olur da senin sevgini görmezden gelir ya? Ha? Ya nasıl olur da seni sevmez ya?
O beni severken ben onu görememişim. Şimdi kim bilir ben onu düşünürken o neler düşünüyor.
Artık her şey bitti. Ben hayatımıza kaldığımız o eski yerden devam etmeye hazırım. Peki ya sen?
Evet Aslı. Peki ya sen?
O ne? Ne o? Aa, belgesel mi çekiyorsun?
Evet, aynen öyle. Yürü hadi yürü, işimiz var.
Dur bir dakika ya. Dur oğlum, buraları toparlayayım. Ah gönül ah. Bir dahaki sefer artık.
Alo, kimsiniz?
Benim bebeğim. Bu yeni numaram, kaydet.
Of ya Mert, dün geceyi zor atlattım zaten. Bak görüşelim falan diyorsan unut. Görüşmeyeceğim seninle.
Ama görüşmemiz lazım aşkım.
Ya aşkım falan deyip durma bana ya. O sayfayı kapattım ben. Dün de seninle barışmak için buluştuğumu sanıyorsan yanılıyorsun.
Ha, iş konuşalım diyorsun yani. Tamam, ben de zaten onun için aradım. Film işi oldu diyorum. Adamlar resimlerini gördüler, bayıldılar. Getir o kızı burada, hemen sözleşme imzalayalım diyorlar.
Ya Mert bilmiyorum ya. Her şey çok değişti. Yani tamam, rol kapmak benim hayalimdi ama yani burası o kadar karıştı ki bir süre daha ben hiçbir yere gidemem yani. En azından şimdilik.
Deli misin kızım sen? Adamlar buraya gelmem için dünyanın avansını verdiler bana. Sırf seni getirmek için.
Ne oldu? Kız arkadaşın kredi kartını batırmış diyorlar.
Ya bırak artık, o işler geçti. Bak, adamlar Türk kızı istiyorlar. Film büyük film. Tüm Avrupa'da vizyon şansı var. Hem sarışın hem de Türk olmana bayıldılar. Sana gitmemiz lazım diyorum.
Ya ben de şimdi değil diyorum Mert. Ya burası Almanya gibi değil. Yani dün gördükleri şey karşısında beni vururlar ya. Resmen tehdit ettiler beni. Yani tamam, ben de seninle kaçıp Almanya'ya gelebilirim. Ama biraz sakinleşmesi lazım buranın.
Yani iki tane ihtiyarın seni öldürmesinden korkuyorsun öyle mi? Peki tamam. Sen kaşındın bebeğim. Eğer birkaç gün içinde benimle Almanya'ya gelmezsen Hani yatak odamda çekilmiş olan resimlerim vardı. Kimsenin görmediği. Onların hepsini afiş yapıp bütün kasabaya dağıtacağım. Seninkiler de seni zaten o zaman da öldürürler herhalde.
Ya Mert, ya ne diyorsun sen Mert ya? Eğer bahsettiğin fotoğraflar benim düşündüğüm fotoğraflarsa biz onları yaktık. Ya ben kendi gözümle gördüm.
İşte bak, bugünleri düşünerek birer kopya saklamam iyi olmuş demek ki. Aklını başına topla. Ben de paralar suyunu çekmeden birkaç gün içinde gidiyoruz buradan, anladın mı? Numaram bu. Herhalde artık ararsın.
Ya Mert, ya Allah kahretsin seni ya. Ya bunu bana nasıl yaparsın Mert ya? Alo. Ya kahretsin ya. Ya ben nasıl inandım sana ya? Nasıl güvendim ya?
Ya oğlum ne belgeseli ne belgeseli ya. Discovery Channel'ın burası. Bildiğin plaj işte. Bak millet terliğiyle şemsiyesiyle falan geliyor. Ne yapacaksın? Terliksi hayvan belgeseli mi çekeceksin?
Ha ha ha. Sabah sabah kısa film olsan çekilmezsin Efe ha.
Sana da ha ha ha. Yalnız öyle haberin olsun, ben burada öyle kamera falan kurdurmam.
Sana ne oluyor be?
Ne demek sana ne oluyor? Ben buranın asayişinden sorumlu adamım oğlum. Dün gece babanla da anlaştık fiyat konusunda.
Yani?
Yani burada bir çekim yapmak için bana bazı açıklamalar yapman gerekiyor canım.
Bak Efe'cim.
Hadi canım.
Bir kısa film yarışması var ve ben de katılmak istiyorum. Tamam? Anlaştık mı?
Güzel olabilir de yani mevzu ne?
Mevzu?
Ya mevzu ne oğlum? Film ne hakkında, ne anlatıyor, nedir yani? İşletmemize bir zararı olmasın.
Şöyle, yaşadığımız yeri kendi gözümüzden filme almamızı istiyorlar. Yani bir nevi tanıtım filmi gibi bir şey.
E git o zaman kaleyi çek birader ya. Ne bileyim güneşin doğuşunu çek, batışını çek. Ya ne işin var barda?
Ya bak şimdi ben burayı böyle kötü, rehavet çökmüş bir kasaba gibi değil de hızlı, yaşayan bir yer gibi göstermek istiyorum.
Oğlum şuraya bak, saat 10 olmuş, herkes uyuyor. 2 tane müşteri var dükkanda yani. Nasıl da olacak ki o dediğin?
Şöyle. Şimdi kamerayı şuraya koyacağım. Bütün gün kayıtta kalacak. Sonra kesintisiz görüntüler birkaç kat hızlandırılınca burası böyle su gibi akıp giden bir yer gibi görünecek.
Tamam birader, bu güzelmiş, olur bu.
Nasıl güzel değil mi?
Evet.
Sonra senin dediğin gibi aynını farklı açılardan güneşin doğuşu, batışı ve bulutlar içinde yapacağım.
De yalnız bu kamerayı gizlemek lazım oğlum.
Üf, Efe çıldırttın ama ha. Niye saklıyoruz oğlum şimdi bunu?
Ya gizleyeceğiz tabii oğlum, burası plaj, millet sevgilisiyle geliyor. Özel hayat özel hayat. Sonra bir kıllandılar mı elini ayağını çeker müşteri, öyle dımdızlak kalırız ha.
E ne yapacağız peki?
Ne yapacağız? Sen kapat bakayım gözlerini.
Ne?
Kapat kapat.
Niye oğlum?
Ya kapat işte, Allah Allah. Dön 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 dön. Allah Allah. Ha dön abi, ha, güzel, aferin. Oh!
Ne oldu?
Sus sus, tamam yok bir şey.
Tamam mı?
Ya bir dakika ya.
Dönüyorum.
Oğlum 2 dakika dur.
Dönüyorum.
Dur be. Aç bakalım. Nerede kamera?
Nerede?
Bak orada. İşte biz buna canım sinemada gizli kamera tekniği diyoruz. Ya koyuyorsun kameranı oraya öyle. Akşama kadar çekiyor. Anladın mı? Kimse görmüyor. Sen memnun, müşteri memnun ve tabii ki ben memnunum.
Selam çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Hiç baba.
Çalışıyoruz Murat amca.
Küçük fareciğim, ne yapıyorsun?
Ya yok, böyle çok bembeyaz geldim de bugün böyle bir şey mi sürsem dedim.
Hayırdır? Hani sen bırakmıştın bu işleri?
Ya yok ondan değil. Hani işe gidiyorum ya, İnsanların karşısında böyle çıkmayayım dedim.
Hadi hadi. Tabii hoşuna gitti fark edilmek, değil mi?
Ya abla böyle makyajla fark edilme işin o yüzden olduğunu biliyorsun. Mahsus yapıyorsun değil mi?
İyi tamam, bir şey demedik ki bak. Bu güzel, bunu sür.
Yok ben sürmeyeyim ya, vazgeçtim. Hadi ben geç kaldım, ben gideyim artık. Sen gelmiyor musun?
Nereye?
Ay abla bir de unutkansın ya. Ya Murat amcayla iş konuşacaktın ya.
Ha, ya tamam benim biraz işlerim var. Sen git geç kalma. Ben bir ara uğrarım sonra oraya.
İyi peki sen bilirsin. Annem nerede?
Dışarıda o da hazırlanıyor. Şş, bana bak. Bak o Deniz'e de cilvelenmeyi ihmal etme sakın, değil mi? Hazır olan tam tavındayken.
Ya abla ama yuh yani ya yuh.
Ya kusura bakmazsanız dün Deniz'le aranızda tatsız bir şey mi geçti?
Yo, bir şey yok aslında. Yani arabada hem sohbet edip hem gidiyorduk. Sonra birden midem bulanıyor dedi, indi. Ne oldu, hasta falan mı?
Yo, yo değil. Ben öylesine sormuştum. <laughs> Sizinle o kadar ilgiliydi ki pek peşinizi bırakacağı benzemiyordu. Ama çalışıyor herhalde ondandır.
Duydum. Eşiniz de bir yer işletiyormuş galiba.
Evet.
Süper valla. Urla'nın bütün güzel yerlerini siz işletiyorsunuz.
Yok canım, daha nereler var. Biz sadece işimizi iyi yapmaya çalışıyoruz. Murat da öyle.
Murat eşiniz galiba. Bence çok şanslı biri. Yani sizin gibi harikulade bir kadınla birlikte olduğu için.
Yapmayın Allah aşkına. Bu kadar iltifat pek hoşlandığım bir şey değildir.
Peki. Ama benim yine de sizinle ilgili düşüncelerim değişmeyecek.
Ben biraz işlerle ilgilensem iyi olacak.
Affedersiniz. Plaj nerede peki? Yani bugün boş vaktim fazla da denizde de laflardık.
Günaydın Gönül.
Günaydın Metin.
Ben geçiyordum da belki bir şey lazımdır diye bir uğrayayım dedim.
Sağ ol Metin ya, her şeyimiz var. Teşekkür ederim ama ya sana da mahcup oluyorum ben böyle.
Yok canım, ne mahcubiyeti. Hem ne konuştuk, aklına yanlış bir şey gelmesin. Ben öyle toparlanıyorsun ya, hem yalnızsın da vaktin olmamıştır diye yani.
Merhaba.
Yabancı değil bir arkadaş Metin.
Da yani bu arkadaş kim?
O arkadaş değil Metin. Babam.
Baba? Baban mı?
Yılmaz.
Merhaba delikanlı.
Merhaba efendim.
Çok şanslısınız be. Çok güzel bir yerde yaşıyorsunuz. Mis gibi hava, oh bol güneş.
Gönül. Kapıcı mapıcı yok mu kızım senin buralarda?
Bak tanıştırayım anne, Metin.
Ah Metin Efendi, iyi ki geldin. Bize şöyle karpuz meyve falan alsan. Sabahları gazete bırakıyor musun?
Metin Efendi kapıcı değil anne. Ya gerçi efendi bir insandır ama Metin benim bir arkadaşım. Metin bu da annem.
Hoş geldiniz efendim. Tabii kızınız bir türlü gelemedi. Siz de onu almaya geldiniz.
Almaya değil, kalmaya geldik.
Yani siz...
Evet, biz ailecek bu yaz buradayız.
Aman efendim, <laughs> Urla'ya hoş geldiniz tekrar. Öpeyim. Öpeyim bari. Hoş geldiniz efendim. Çok sevindim, öpeyim. Öpeyim. Vallahi çok sevindik yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.